13 Temmuz 2023 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, devran döner, o sizi özler ama umrunuzda olmaz. Sevgili Boğa burçları, yakın zamanda mutlu, huzurlu yeni bir aşk var. Sevgili İkizler burçları, etrafınızdaki bir yay size yaklaşmaya çekiniyor olabilir. Sevgili Yengeç burçları, ona ilginizin dönem dönem artıp azalması kafasını karıştırıyor. Sevgili Aslan burçları, güveninizi kazanacak sözler söyleyecek, rahatlayacaksınız. Sevgili Başak burçları, size vermesi gereken bir cevap var, yakında verecek. Sevgili Terazi burçları, kendiniz olup dosdoğru hareket ederek onu elde edeceksiniz. Sevgili Akrep burçları, siz yokken başkaları yerinizi tutamadı. Sevgili Yay burçları, kazanacağınız başarıdan sonra aşkta hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Sevgili Oğlak burçları, bugünlerde bazı duygusal ilkleri yaşayabilirsiniz. Sevgili Kova burçları, 19 Temmuz tarihine kadar çevrenizdeki birisi fırsatını bulursa size çok duygusal bir mesaj gönderecek. Sevgili Balık burçları, size değer veren ve yanlış bir iş yapmaktan çok korkan birisi var. Günün sözü: yapamayacağın şeylerin yapabileceklerini engellemesine izin verme. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.